Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Havalar biraz açıldı. Bahçemize geldik. Çok şükür hepiniz hoş geldiniz bahçemize. Artık bundan sonra hep birlikte bakım, dikim, böyle sukulent bahçede dikim işleriyle uğraşacağız. Sebzeleri yetiştireceğiz. İnşallah sizler de eşlik ederseniz arkadaşlar çok mutlu olurum. Evet, buralara gül fidelemiştim. Bakın soğuktan bunlar kötü olmuş. İnşallah tabanına bir şey olmamıştır. Evet, şöyle bir gezdireyim size. Bakın şöyle. Bunlar çıkmaya başlamış kara hindibalar. Ve şöyle biraz sürüldü bahçemiz. Bakın. Şöyle biraz temizlenecek, sürülecek. Şurası bahçemizin evi. Ve buralar bakın böyle biraz temizlenecek, biraz düzenlenecek derken bir şeye benzeyecek. Evet, burada suyumuz var. Burada mangal ocağımız var. Ve buralara şey yapmıştım arkadaşlar. Evet bakın. Şurada şey var. Evet, ahududu var. Ahududu da uyanmış bakın böyle. Çok güzel. Ve buralara bakın. Şuralara güllerimi fidelemiştim. Bunlar bu şekilde böyle maalesef soğukta biraz etkilenmiş gibi görünüyor ama bakın buralarda naneler var. Nanelerimiz çıkmış. Şöyle. Evet. Bakın güller burada. Evet. İnşallah alttan güzelce sürer. Ve devam eder büyümeye. Evet, şurada da kasım patları vardı. Bunlardan korkuyordum ama bakın bunlar duruyor burada. İnşallah buradan yeşerecek ve buradaki de duruyor arkadaşlar. Evet, kasım patlarım orada. Ve burası da sukulentlerimin yeri arkadaşlar. Virane oldu. Burada düzenlenecek işte. Bakın buraya bıraktığım sukulentleri şöyle bakın. Buradan fare gelmiş yemiş. Afiyetle hepsini. Burada kalanları tabii ki bir kısmını götürmüştüm. Şöyle bakın. Bir tane kaktüs kalmış burada. Şöyle şunlar kalmış biraz. Ve yine burada bir tane kaktüsüm var. Başka da yok. İnşallah düzenlemesini hep birlikte yapacağız arkadaşlar.
Çapa motoruyla böyle sürdük bahçemizi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bakın göz göz yaptık burayı. Şöyle buraların her bir parçasına ayrı bir şey ekeceğiz. Tohum. Evet, tohumlarımız burada. Neler var bakalım. Hep birlikte. Evet, bakın şurada marul tohumu var. Böyle bir. Şurada şöyle yine bir tane daha marul tohumu var. Biri kıvırcık, biri normal marulmuş. Evet. Şurada dereotu var arkadaşlar. Bakın dereotu. Her birine ayrı bir göze ekeceğiz. Böyle hıyar tohumu varmış. Ve şöyle bu da galiba ıspanak olması lazım. Evet. Şöyle. Buraya da sanki fare girmiş gibi. <laughs> Mahvetmiş her yeri. Anam anam anam, ne olmuş bura? Evet. Evet arkadaşlar, şimdi marulu ekeceğim bakın. Nasıl ekeceğim? Onu şöyle sizlere göstereyim. Bakın şurada marul tohumu var. Bundan şöyle öncelikle elime evet şöyle şöyle serpiştireceğiz arkadaşlar. Şöyle şöyle ara ara dökeceğim. Ve daha sonra her tarafa iyice döktükten sonra Koparmanın vakti miydi? Bir canım var, onu benden koparmanın vakti miydi? Vakti miydi, vakti miydi? Söyle canım, vakti.